Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin otuz beşinci bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir eşkenar dörtgen sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A D C açısı yüz yirmi derece, D C uzunluğu altı santimetredir. A B C D eşkenar dörtgeni biçimindeki bir karton A köşesi etrafında ve saat yönünde D köşesi A C köşegeni, köşegeni üzerine gelecek biçimde döndürülerek A, D üssü C üssü B üssü eşkenar dörtgeni elde ediliyor. Buna göre B C köşesinin B üssü C üssü kenarına uzaklığı kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi e, A B C D eşkenar dörtgen olduğuna göre tüm kenarlar birbirine eşittir. E, burada D C kenarı altı olduğuna göre burada gördüğümüz bütün kenarlar zaten altıdır. Ayrıyeten burada A D köşesi kenarı e, A C köşegeninin üzerine gelecek şekilde döndürüldüğüne göre ben burada A D üssünü uzattığımda bu C köşesine kadar gelmek zorunda. Yani A D üssü C bir köşegen olmuş oldu. E, dolayısıyla e, eşkenar dörtgende köşegenler aynı zamanda açıortay olacağı için şurada gördüğünüz açılar birbirine eşittir. Yani bu gördüğünüz gibi A D kenarı bu kadar döndüğüne göre e, burada da o kadar dönmesi lazım. Dolayısıyla burada gördüğünüz bütün açılar birbirine eşit olmuş olur. E, hepsini de noktayla bu şekilde gösterebiliriz. E, bu noktaları zaten bulabiliriz. Şimdi eşkenar dörtgende karşılıklı kenarlar paralel olduğuna göre U kuralına göre burası yüz yirmi ise buranın tamamı altmış olması gerekiyor bütünleri. Yani burada gördüğünüz noktayla gösterdiğimiz açılar otuzar derece olmuş olur. O yüzden bu otuzları bu şekilde yazabiliriz. Şimdi soruda bize B köşesinin B üssü C üssü kenarına uzaklığını sormuş. Yani ben buradan B üssü C üssü kenarına bir dik indirirsem buraya da H dediğimde B H uzunluğunu bize sormuş oluyor. Şimdi bunu nereden bulacağız? Şimdi dikkat ederseniz ben burada B H'ın doğrultusunu böyle devam ettirirsem e, paralellikten dolayı yani A D üssü ile B C üssü, B üssü C üssü kenarları paralel olduğu için burası da dik olur. E, buraya da örneğin ben K noktası dediğimde A K B üçgeni gördüğünüz gibi otuz altmış doksan üçgen oldu. E, zaten eşkenar dörtgenin kenarı da altı olduğuna göre buradaki A B kenarı da altıdır. E, buradaki A K B dik üçgenine göre doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üçtür. E, daha sonra K H uzunluğunu bulup üçü çıkarırsam geriye kalan parça bize B H'ı verecek. O yüzden onu da şöyle bulacağız. Zaten e, şekil eşkenar dörtgen olduğuna göre e, buradan indirdiğimiz yükseklik eşkenar dörtgenin yüksekliğidir zaten. E, K H uzunluğu da eşkenar dörtgenin yüksekliği olmuş oluyor. Onu da mesela yukarıda hesaplayabiliriz. Yani şu şekilde eşkenar dörtgenin e, herhangi bir köşeden inilen yüksekliği her yerden aynıdır. Yani eşkenar dörtgen olduğu için şekil A'dan inilen yükseklik, işte K H yüksekliği veya bu şekilde çizdiğimiz yüksekliklerin hepsi zaten birbirine eşittir. Bir tanesini hesaplayacağız yukarıda. Örneğin bu e, A L uzunluğunu yazarsak buraya gördüğünüz gibi altmış derece, burası da otuz derece olduğuna göre e, doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç, altmışın karşısı da eşkenar dörtgenin yüksekliği üç kök üç oldu. E, A L uzunluğu üç kök üç olduğuna göre K H uzunluğu da üç kök üç olur. Onu da şekilde yazalım.
K H uzunluğu üç kök üç. E, K H uzunluğu üç kök üç olması için buradaki B H uzunluğuna üç kök üç eksi üç birim kalmış oluyor. O yüzden B noktasının B üssü C üssü kenarına uzaklığı üç kök üç eksi üç, yani cevap C seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.